Özkaradeniz. Kocaeli Bahçecik.
Aslı Nesli Manavgat'ımızın öz evladı, Yanık Hazır Betonların sahibi genç iş adamı Sayın namıyla maruf Yanık Ramazan Yıldırım adına güreşiyor. Yine bugün burada hasta yatağında şu anda ekranları başında bizleri izleyen babası İbrahim Koç adına güreşiyor. İsmail Koç. Antalya'mızda atasporumuz yağlı güreşe ve güreşe sözde değil, özde sahip çıkan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor. Yine burada Karabulut İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkanı, genç iş insanı Sayın Ramazan Karabulut adına güreşiyor. 2013-2017 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı. 2023 yılı tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan ikincisi İsmail Balaban, Antalya Elmalı Akçay.
Antalya Karayolları Bölge Müdürlüğü adına güreş yapıyor. Ramazan Bircan, Antalya Kumluca.
Samsun Canlık Belediye Başkanı.